Bugün dağın başına geldik.
Evet, bugün neredeyiz? Alaçam Kızlan Yaylası'ndayız.
Kızlan Yaylası'na geldik. Burası kışın çok bilindik büyük bir yer. Ee, ve aşağıda çıktığımızda kaç dereceydi? Motora bindiğimizde yirmi dokuz dereceydi.
yirmi dokuz dereceydi.
Şu an burası kaç gösterdi? En son on yedi derece gösterdi.
on yedi.
Bayağı serin.
Ve motor montuyla duruyorum gördüğünüz gibi çünkü çok soğuk gerçekten. Biraz esiyor.
Evet, evden çıkarken e, <laughs> iyi.
<laughs> Aşağısı ama çok sıcaktı.
<laughs> Şimdi ufak bir kaçamak yaptık. Şöyle bir kafa dinleyeceğiz.
Aa.
Sucuk ekmek yapacağız. Kışın yapmıştık hatırlarsanız. <laughs> Tekrardan kış moduna geçiyoruz yavaş yavaş. An Evet, o zaman karar oldu.
Tek fark o zaman kar vardı.
Bir Antalya turu yapacağız inşallah bu ay sonunda. Onu yapmadan şöyle bir ufak kafa dinlemelik maceralar yapalım dedik. Buraları drone'la da göstereceğim. Çok güzel bir yer.
Tam zirvedeyiz ya.
Evet, bayağı, bayağı serin ve temiz hava. Çok güzel bir havası var.
Evet. Şu an piknik alanındayız. Çok güzel bir yer. Burayı bilmiyordum. Yani böyle bir yer olduğunu bilmiyordum burada.
Kızlan'ı evet, burayı ben de bilmiyordum.
Piknik alanı olduğunu.
Güzel bir yer. Drone'la da gösteririz birazdan.
Evet.
O zaman ne yapalım? Ateş yakalım artık.
Hadi yak artık.
Acıktım. Drone'u da öğrendim.
Oh. Okan şimdi drone çekecek.
Drone mu çekeceğiz?
Drone çekmiş. <laughs> Manzarayı çekeceğim drone'la.
<laughs>
Çok güzel manzarası var. Zaten drone görüntülerinden de izleyeceksiniz. Yayla ya işte. Bizim yerlerimiz buralar. Kendimizi bulduğumuz yerler.
Çok güzel bir manzara var.
Oh, güneş de burada ne güzel. Muhteşem bir manzarası var ya.
Ya tertemiz bir hava var, öyle söyleyeyim.
Her yer ağaçlar, uzun uzun ağaçlar.
Şöyle bir manzarası var. Ee, şu an gördüğünüz sağ tarafta Kızılan Köyü. Şu şekilde. Bizim olduğumuz yerde burası. Bizim bu girişimizde de şuraya hatta Rabbe şurada altı tane villa yapılıyor. Çok güzel bir yer. Bana al diyor. Alırız. <laughs> Gibi gibi. <laughs> Öyle.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Sizi takip ediyorum.
Ya.
Hadi canım.
Evet.
Aa ne güzel.
Nereden? YouTube'dan mı?
Evet.
Bak şu an sizi çekiyorum.
Evet.
Merhaba.
Küçük minik takipçilerimiz geldi yanımıza.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Nerelisiniz siz?
Bafralıyız biz.
Bafralı mısınız?
Ha, Bafralısınız.
Aa ne güzel ya.
Biz de Bafra'da oturuyoruz bilirsiniz, takip ediyorsanız.
O zaman siz de bir el sallayalım mı, olur mu? Gelin drone'a el sallayalım beraber.
Hadi drone çekelim beraber. Şöyle ortamıza gelin hatta.
Kayma, dikkat et, düşme.
Evet, bu arada burası da acayip kayıyor.
Şöyle göstereyim ben bu arada yeri. Kaygan zemin, dikkat edelim.
Evet. <laughs>
Düşmeyelim. Şimdi motorumuza doğru gidiyoruz bak. Motoru nereye koyduk? Gösterelim size.
Evet, motora doğru gidelim.
Aslan parçası güzel yerde. Pardon, aslan güzel yerde. Parçası yanımda.
Parçası burada. <laughs>
Motorumuz burada. Aslan be.
Evet, burada da çocukluğumuzun oyunu. Yakan top oynuyorlar. <laughs> Biz de çekiyoruz.
Evet.
Hiç oynadın mı sen yakan top?
Oo, çok iyi oynarım var ya.
Vallahi.
Fena oynarım. Bir gün oynayalım.
Oynarız.
Rakip oluruz.
Güzel ama tertemiz hava vardı mı ya?
Evet, çok güzel.
Vallahi hoşuma gitti.
Son iki videodur, hatta üç videodur böyle havası güzel yere gidiyoruz bak. Ünye'ye gittik.
Aa, doğru.
Şey, Fatsa'daydık. Deniz kenarında.
Doğru. <laughs> Şimdi buradayız.
Şimdi yayladayız.
Bir de misafir. Oh, ne güzel uyuyor. Burada çeşme var bu arada. Alanda böyle. Bizim masamız da böyle. O zaman hazırlıklara başlayalım artık. Şişlik ama bu.
Ameliyata başlıyoruz.
Ne ameliyatı? Sucuk ameliyatı mı?
Sucuk <laughs> ameliyatı. Evet, günler sonra bir mangal videosundan merhabalar arkadaşlar.
Uzun zaman oldu.
Harbi uzun zaman oldu. Burada daha önce yapılanları şöyle azıcık kenara atalım. Bizim bununla işimiz yok. Çok bir şeye gerek yok. Sucuk e, çok hızlı pişen bir yiyecek.
Bilerek tercih ettik sucuğu. Çünkü tavuk aldığımız zaman çok bekliyoruz pişmesi için.
Evet. <laughs> Dayanamıyoruz. <laughs> Şöyle bir ufak çıralar var. Bunu biliyorsunuz zaten çoğu markette, zincir marketlerde falan bunlardan var. Birazcık şunlardan alt zemini oluşturduktan sonra yakacağız. Üstüne de çok az kömür yaptım ben. Şöyle büyük çuval kömürlerden az aldım. Çünkü hepsini atarsak ziyan olacak. Evet. Ve en sevdiğim. Bu, bu veli nimet arkadaşlar.
Ateşle bakalım.
Bu var ya, bu fena bir şey ya. Önceden ne uğraşıyormuşuz be.
Aklıma bir video geldi. Hatırlıyor musun?
Evet. <laughs> Patlamalı.
Patlamalı bir videomuz vardı bizim.
<laughs>
O zaman da Engiz'de çekim yapıyorduk.
Evet. Bunu biraz böyle yakacağız. Üzerine kömür atacağız. Tamamdır. Evet, çok güzel bir şekilde yandı. Kömürü de üstüne bırakalım. Bu şekilde.
Evet, şu aşağısı yol. Gördüğünüz gibi görünüyor mu bilmiyorum ama evet görünüyor. Çok sevdiğim bir ses var benim şimdi. O sesi büyük ihtimalle duyamayacaksınız. İneklerin boynunda çan olur ya. Onlar böyle yürürken o ses benim kafamı dinlendiriyor. Ne alakaysa çok hoşuma gidiyor yani. Okan da yukarıdan bakıyor. Nerelere gidiyorum, neler çekiyorum diye. Her an gözleri üzerimde. Neyse. Burayı kapatmışlar. Burası galiba birine ait olabilir. Çünkü telle çevrilmiş etrafı. Şöyle. Böyle oturma alanları var burada. Dediğim gibi ben böyle bir yer olduğunu bilmiyordum. Burası çok güzel gerçekten. Okan'a doğru gidelim şimdi.
Hani olmadı mı daha ya?
Dur da <laughs> yeni yaktık, daha iki dakika olmadı.
Oho, seni mi bekleyeceğiz ya?
Hep batarya çalmak istemişimdir. Batarya dedim bunun ismi. Rezil olmayalım. Çomaklarla vurdukları <laughs> batarya dedim. <laughs> Evet, bir önemli noktalardan bir tanesi de bu şişleri tabii ki bir kere kullandıktan sonra atmayacaksınız. Ee, muhafaza ettikten sonra tekrardan kullanacağınız zaman da üzerinde pas gibi olan şeyler yağı falan. O yüzden bunları bir ateşte tekrardan ısıtmanız gerekiyor. Ve şöyle bir alet var. Şu görmüş olduğunuz ürün piyasa değeri <laughs> mükemmel bir şey şu hava. Ben bununla yatakları falan şişiriyorum. Asıl amacım buydu alırken ki. Yerlemeye son. <laughs>
Hadi diz bakalım.
Evet, bir püf noktalardan bir tanesi de demin bahsettiğim gibi hani pisliler. Aslında buna soğan geçirmek daha güzel. Bütün pisliğini alır. Ama şöyle bir tane domatesi feda edeceğiz hepsini. Evet. Bununla üzerindeki pisliği falan atmış olacağız. Tabii bunu yaparken de elinize geçirmeyin. Domatesin çok etkili asitinden dolayı temizleme maddesi var.
Asitik özelliğinden dolayı.
Aynen, asitik özelliği beni düzelt. <laughs> Biz önceden tarlada çok fazla böyle yirmi dönüm, otuz dönüm, bazen elli dönüm domates yapardık. O domatesi toplardık, toplarken domatesin o yaprakları yemyeşil, elini böyle yeşil yeşil yapardı ve çıkmazdı kolay kolay. Onu nasıl çıkarırdık biliyor musun? Böyle domatesi alırdık, elimizi böyle domatesle yıkardık, çıkarırdı.
Hmm.
Evet. Önce domateslerimizi koyalım.
En sevdiğim ya.
Çünkü
Domates közlemesini çok seviyorum.
<laughs> çünkü domates biraz da sucuğa göre geç pişiyor. Sucuğu sonradan koyacağız. Evet.
Gelelim fasulyenin faydalarına.
Of, sucuk en sevdiğim. Gerçi ben ette <laughs> her şeyi seviyorum. <laughs>
Etobur bir insansın.
Vallahi öyle. Sofrada et olmayınca doymuyorum abi, ne yapayım?
Belli oluyor zaten.
Hiç de bile zayıfladım.
Göbeğini çekme. Şu an hissediyorum nefesini tutun. <laughs>
Nefes alamıyorum. <laughs>
Aa,
Ah, elime geçirdim.
dikkat.
Vay.
Evet, sucuklarımız. Zaten sucukları birazcık ateşe gösterdim bak. Sucuğun yağını görüyor musun?
Bakayım. Üf be.
Sucukların yağını azıcık gösterdiğin zaman yanmaz elim.
Elin yanacak.
Sucukların yağını diyorum ya. Sucuğu ateşe gösterdiğin zaman yeterli oluyor ya. Hemen pişiyor sucuk.
Aynen. Kurutmayacaksın fazla.
Aynen öyle.
Diğerlerini de Okan diziyor şimdi.
Bu arada burada bayağı kalabalıklaşmaya başladı.
Evet.
Nereye gitsek doluyor maşallah.
Bereket var ayağımıza demek.
Vallahi.
Hadi o zaman en son sofraya oturduğumuzda görüşürüz.
Evet, görüşürüz. Eldivenim delindi. <laughs> Şu keyif var ya şu an paha biçilemez. Afiyet olsun.
Aynen öyle.
Gerçekten bayağı kalabalıklaştı.
Evet.
Şunları da at.
Atamam.
Bir tane daha at o zaman. Al.
Domatesleri al, bir sürü domates aldım.
Ne yaptın?
Domateslerin at diyorum içine.
He. Bak kabuklarını güzel soyuyor, görüyor musun?
Domatesleri kabuğuyla yiyeceksin.
Kabuğuyla. Oo. Hay maşallah. Hay maşallah.
Ay ne güzel.
<clears throat> Hello.
Ay.
Biz biraz önceki o mangal yerinin biraz aşağısına geldik. Çünkü çok kalabalık olmaya başladı. Biz de böyle güzel yol kenarında kahve içeceğiz.
Şu tarafta aç.
Niye?
Şu tarafta.
Oh, şu tarafta.
Artık yapma, köpürüyor.
<laughs>
Bu senin.
Niye?
Onu ben şey yaptım.
Ne yaptın?
Ağzımda yedirdim ona.
Yalan konuşma. Karton bardak yamuk diye bunu bana veriyorsun değil mi?
Al.
Oh. Nasıl bu?
Oh be.
Aferin olsun.
Kar o zaman burada şu turuncu çubuk var ya bak, turuncu renk.
Evet.
Oraya kadar yağıyor mu ki? Allah Allah.
Kış aylarında buralar bembeyaz. Buraya bayağı kar yağıyor. Burası tepe noktası.
Yayla ya yani.
Aynen. Bir de Nebiyan Dağı var. Nebiyan'da çekmiştik. O da karşı tarafta kalıyor. Burada bayağı turistik. İnsanlar buraya geliyor.
Nebiyan mı daha yüksekte kalıyor, burası mı?
Bence Nebiyan. Ama emin değilim.
Ama biz daha tam şey, ama tam Kızlan gerçi burası. Nebiyan bence de.
Aleykümselam. Jandarma. Ağzıma arı giriyordu. Lan yürü git.
Arı değil bu, sinek.
Deminki arıydı. Temiz hava çarptı. Evet. Biz buradan çıkıyoruz artık.
Şimdi şeyler çıkar mı kafama?
Evet. Atla bakalım.
Ay. Let's go.
Let's go. Şu an hava on altı derece. Saat üç. Bundan sonra artık hava daha da soğuyacak.
Sor. Güzel yer ama değil mi?
Çok güzel ya. Havası falan temiz ya.
Evet.
Sağ serbest mi?
Serbest git.
Serbest deyip tır geliyormuş doğa diye.
Tövbe estağfurullah. Ay rüzgar var çok.
Çok rüzgar var evet.
Şöyle bakayım üzerine. Manzara güzel ama.
Mükemmel.
Yolları da iyi yani. Baksana.
Yol full asfalt.
Asfalt çok güzel.
Aynen öyle. Ama işte e, engebeli bayağı.
O kadar olur canım, yaylaya çıkıyorsun.
Yani.
Buraya aslında şeyle de gelinir.
Neyle?
Karavan. Daha güvenilir olur. Çünkü burası e, şey bölgesi. Ayı, çakal, tilki, yabani hayvanlar var buralarda.
Tabii buralarda ayı falan illaki. Aynen öyle.
Tam olarak şuralarda.
Şurada. <laughs> Ya onu videolara koydun mu? Ben koymadım değil mi?
Hayır.
Daha bir, bir videoda şuradan diyor da ben de hep dalga geçiyorum onunla. Şuradan.
Burası baksana uçurum ya. Bak ben şuraya demiştim gereken manzaralı.
Manzara evet ama bak şu full orman. Bana dedi ki o piknik alanının olduğu yerde değil de hani yemeği yedikten sonra kahve içmeye böyle bir yerlerde duralım. Ben de dedim ayı olabilir. O yüzden vazgeçtik. Ki olabilir, buralarda olur.
Olsun şey yaparız, bağırırız. Ayılar bağırınca kaçarmış ya.
<laughs> Ya kaçmazsa? <laughs> Biz de kaçamayız. Evet, bu videoda böyle spontane bir şey yaptık.
Ama güzel oldu ya bence.
Güzel oldu. Evet, biz de biraz kafa dinlemiş olduk. İnşallah e, ben bu arada çalışıyorum biliyorsunuz. İzin alabilirsem bu ayın sonunda bir Antalya turuna çıkıyoruz.
Evet.
Hem de sürpriz birisine çıkacağız.
Aynen.
<laughs> Onu ilk videoda görürsünüz kim olduğunu. Bu da bir sürpriz olsun.
Tahminleri alalım hatta şimdiden. Acaba kim?
Acaba kimle gideceğiz? Bir yorumlara yazın bakalım. Kimle gideceğiz? Bayağı sürpriz birisi. <laughs> İnşallah öyle bir planımız var bakalım.
Baksana şuraya çok güzel. Tam ayı yeri.
<laughs> Aralarda acayip acayip yollar var.
Girseydin o yoldan.
Girmesine gireriz de çıkabilir miyiz? İşte hani yoldan ziyade korkum değil. Gerçekten yabani hayvanlar illaki vardır burada.
Ama gündüz olur mu ki onlar?
Ya hiç belli olmaz.
Düşünsene şimdi şu önümüze ayı çıkıyor. Ne yaparsın?
Videoya çekerim. <laughs>
Aslında şöyle ormanların içinde bir kamp yapmak isterim biliyor musun? Orman kampı.
Evet, güzel olur ama ya şimdi çoğu YouTuber'da e, bu kamp yapan, kuran YouTuber'lar tek başlarına değiller. Sağlarında sollarında gene kamp yapan bazıları da oluyor. Yani tek başına çok cesaret edebilecek yerler değil. O yüzden hani ben de tek başıma,
Ya Karadeniz değiliz yani. Karadeniz diyelim.
yani Karadeniz aynen öyle. Ee, yani buralarda biraz zor.
Ama güzel olur yapılsa.
Güzel olur.
Baksana çok güzel yollar var aslında aralarda ama dediğim gibi biraz tehlikeli, böyle biraz kalabalık olmak lazım.
Kesinlikle. Şöyle şakır şakır bir yağmurda böyle kalmak istiyorum ya. Çadırın da su geçirmeyecek böyle. Bu, bu çadır su geçirmiyor aslında.
Bizim çadır su geçirmiyor zaten.
Daha denemedik, nasip olmadı ama su geçirmez diye aldık.
Bakacağız.
Yağmurun yağması hani şiddetine bağlı.
Yani. <laughs> Biz Nebiyan'da bir kamp yapmıştık. Ee, <laughs> bir yağmur yağdı. Bir yağmur yağdı.
Yağmur değil o, başka bir şeydi.
Ya doğa felaketti ya. Bir değişik bir şeydi ya. Yani şişme yataklarımız böyle suyun üstünde yüzüyordu.
Çadırın içinde.
Çadırın içinde bak. O neydi ya? Şu an on beş derece. Birazdan otuz dereceye döneceğiz.
İndikçe. Evet. Aa, terleri nasıl gidiyorum? Aa, parmaklarım şeyinde yerde kalıyor ya, eldivenler geriye uçuyor.
Benim eldivenlerimi taktı hanımefendi. Çok sıcak dedi, ben eldiven takmayacağım dedi.
Ha.
Şimdi ben eldivensiz kaldım, elim dondu.
Bir tanesini sana vereyim.
Yok istemez.
Şu yol bana nereye hatırlattı biliyor musun?
Nereye?
Kahramanmaraş'tan çıktıktan sonraki yol.
Aa evet ha.
İki şey arası. Allah'ım.
Güzel ya.
Oraya tekrar gitmek isterim.
Doğuya inşallah bir dahaki seneye zaten yapacağız.
Ama bu sefer diğer doğu.
Bu sefer <laughs> diğer doğu değil. Doğu'nun kalan tarafları.
Doğu.
Yani böyle Şırnak, Hakkari, Batman o taraflara. Çünkü bizim de bir hedefimiz var. Yani seksen birde seksen biri yapmak Türkiye'de. Çok da rüzgar var, sesim geliyor mu bilmiyorum ama. Ondan sonra da yavaş yavaş böyle yakın yurt dışlarına falan İnşallah bakalım.
İnşallah.
Tabii siz de bize destek olun, abone olun, izleyin videoları lütfen. Evet, o zaman bu videonun kapanışına gelelim artık. Bir deniz seviyesine yaklaştık şu anda. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bay bay.